Burası Yunanistan'ın başkenti Atina ve ana meydan Syndagma ve yukarıda Yunanistan Parlamento binası. Buradan Atina Venizelos Havalimanı'na nasıl gidilir? İstanbul'daki havalimanı metrosuyla bir mukayese etmek istiyorum. Ve bakın size metronun güzergahını da önce göstereyim. Şu anda ben şurada bulunuyorum, Syndagma. Şu hattı alarak buraya gideceğim ve yaklaşık 40 dakikalık bir yolculuktan sonra havalimanına varacağım. Metronun diğer hatları da bu şekilde. Sahilde, deniz kıyısındaki noktalara da ulaşmak mümkün. Son noktası mavi hattın Dimotiko Teatro adını taşıyor. Diğer hatlar da bu şekilde yukarılara doğru gidiyor. Yaklaşık 100 kilometrelik bir hat söz konusu. Klasik ve modernin karışımı bir istasyon. Atina'nın en büyük tren istasyonu burası. Böyle bir yapısı var. Evet, burada farklı dillerde seçenekler var. Bunu işaretledim. Atina Havalimanı hattını alacağım. Buradan geçiyorum. Okuttum. Açıldı. Bunlar da hatlar. Syndagma'dan biliyorum. Evangelismos, Megara Muzikis. Şu hatları takip ediyor. Palini, Peania, Koropi ve havalimanı.
Μέγαρο Μουσικής.
Şehir merkezinden her 30 dakikada bir metro var havalimanına. Yaklaşık 40 dakika sürüyor yolculuk. Ve de indiğiniz yerden itibaren bakın terminale şuradan 1-2 dakikalık bir yürüme mesafesiyle ulaşıyorsunuz. Yani Atina'da metro ile şehir merkezinden havalimanına gelmek hem ekonomik hem de gayet süratli bir çözüm.